Sessizlik ortasında yazıyorum. İnan ki ben sana kıyamıyorum. Neredesin, kimlesin ben bilmiyorum. Ellerini özledim, yanıyorum. Ne buldun söyle sen o ellerde, ben de bulamadığın sevgilerle. Nerede hata yaptın mami sen gene? Boş koy değmez diyorlar, ağlama be. Yak bir sigara sen çek dumanını, hayallere dal gene sen gülümse. Yine yek kaldım ben aynı köşede, beklerim bir gün dönersin diye. Döner misin, gelir misin sen de be? Beni çok çok sever misin sen yine? Neyse yeter fazla gelir sana be. Beste biter gene yek kalırım be. Lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay. Kapat Hakan'ım, kapat.